Koltukta bugün Elif yok. Koltukta şu an ben de yokum. Koltukta kim var? Koltukta Paris var. Koltuğumuzu hiçbir zaman boş bırakmamak istiyoruz. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yaptık ve de yapmaya devam ediyoruz. Umarım hiçbir zaman da sizlere bu şekilde boş koltuk izletmek mecburiyetinde kalmayız efendim. Evet, başlıyoruz. Çekil, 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 çekil. <laughs> Herkese merhabalar, Çiftlik Sevdam'dan merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Efendim ben Sevda, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, uzun ama upuzun bir yolculuktan geldim. Hepinizi çok ama çok fazla özledim. Çok heyecanlıyım şu anda. Sanki ilk defa bu çekime başlıyormuş gibi hissediyorum. İnanın bana böyle kalbim pıt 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 atıyor. Şimdiden terledim. Daha konunun çok başında büyük bir şey yaptık aslında bildiğiniz gibi. Bilmiyorum ne kadarınız takip ettiniz ya da edebildiniz mi? Ama biz 3 tane kadın Amerika'yı yeniden keşfetmedik elbette. Norveç'e gittik ama biz Norveç'e elimizde böyle işte çekme valizlerimizle uçakla falan gitmedik. Araçla gittik efendim, arabayla 3 tane kadın günler süren bir yolculuk yaptık ve yaklaşık 11.000 kilometrelik bir yol kat edildi. İşte gidiş dönüş dahil olmak üzere 3 kadının böyle bir cesaretle diyeyim size yola çıkması aslında gerçekten zor bir şey. Cesaret isteyen, birazcık da böyle herhalde galiba çatlaklık isteyen bir şey. Ben de bildiğiniz üzere mebzul miktarda var bu çatlaklık. O yüzden de çok ani çıkmasına rağmen karşıma, hiç hazırlık dönemi yaşayamama rağmen çok ani bir kararla Elif'in de böyle beni itelemesiyle git işte bir daha ne zaman yapacaksın demesiyle birlikte ben ani bir şekilde böyle bir Norveç yolculuğuna çıktım. Sağ olsun Elif'e çok çok teşekkür ediyorum buradan. Kanalı benim yerime devraldı, koltuğumu devraldı. Bu koltuğu sizlere böyle bu şekilde boş olarak göstermemiş olduk biz de Elif sayesinde. Emekleri için, yaptıkları için gerçekten kendisine çok ama çok teşekkür ediyorum. Elbette sadece kanalı devam ettirmekle kalmadı. Evdeki işte hem köpeğimin hayatı hem yaklaşık 200 taneye varan çiçeğimin hayatı Elif'in ellerindeydi. Hepsini böyle Elif'in ellerine güvenle teslim ettim ve de çıktım gittim.
Zevkle.
Çünkü her zaman söylediğim gibi inandığım bir şey, kendi hayatımda yaşamadığım, yapmadığım hiçbir şeyi sizlere tavsiye etmedim, etmeyeceğim de bundan sonra. Her zaman size ne diyordum? Senden bir tane var. İlk önce kendi değerini bilmelisin. O yüzden de böyle bir fırsat karşıma çıktığı zaman zaten buna hayır demezlik yapamazdım. Madem dedim böyle bir fırsat var, git Sevda, niye gitmiyorsun? Elif'in de dediğim gibi böyle beni itelemesiyle anne bir daha böyle bir fırsatı nerede bulacaksın dediği anda ben yola çıktım. Zaten çantam şöyle kapının önünde galiba hazır vaziyette bekliyor. Yani ne kadar da hazırsın deseler 1,5 dakika sonra aşağıdayım diyebilecek durumda bir insanım. O yüzden de elbette sorumluluklarım var. Hepsinin yerlerine işte bir şeyler koymaya gayret edip o şekilde hayatımı çözmeye çalışıyorum. Sağ olsun beni seven insanların sayelerinde bu arzularımı, isteklerimi bir şekilde yerine getirebiliyorum. Onlar da hayatın ne kadar değerli olduğunu, yaşanan zamanın sadece aslında bir andan oluştuğunu bilen insanlar olduğu için etrafımdaki insanlar da benim için de bir fırsat söz konusu olduğu zaman bana köstek olmak yerine destek oluyorlar. Sizler de çok güzel destekler verdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kızıma da destek oldunuz. Bana para yardımı bile o teşekkürler butonuna basarak bana oralarda kahve ısmarladınız. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten önemli şeyler bunların hepsi. Ben bunlardan çok fazla keyif alıyorum. Bu iletişimden, bu aramızdaki sıcaklıktan. Sanki ben gittiğim zaman, ben olmadığım zaman sizler vardınız burada Elif'in yanında. Emin olun, bütün samimiyetimle söylüyorum. Böyle hissettim gerçekten. Sanki ona sahip çıktınız. Hani ona annelik, ablalık, abilik, babalık yapmak arzusuyla buralardaydınız sizler gibi bana hissettirdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum o yüzden. Evet, geldim, buralardayım. Elbette ki yol hikayelerim olacak. Bilemiyorum böyle işte kaç tane video hazırlarız. Çok da emin olmamakla birlikte bakalım bakalım neler getirecek ileriki zamanlar. Elbette çekimler yaptım. Elbette ki sıkıntılı günler de yaşadık arkadaşlarımla birlikte. Bir kere 3 kadının yola çıkması kolay bir şey değil. Yani düşünün ki evlerde tek bir kadının hayatını birlikte paylaşabilmesi bile çok fazla zorken 3 kadının aynı anda küçücük dapdaracık bir alanda bir şeyler yaşıyor olabilmesi, bir şeyler paylaşıyor olabilmeleri zaman zaman sıkıntılara da yol açtı. Ama çok güldüğümüz, çok eğlendiğimiz, çok öğrendiğimiz, çok gezdiğimiz, çok güzel, çok tecrübe edindirici harika bir seyahat oldu aslında. Bu seyahati ben kendi hesabıma Bir yere gitmekten ziyade kendi iç yolculuğum olarak diye görüyorum. Çok fazla şey öğrendi Sevda bu yolculuktan çünkü. Bunların hepsini hayatıma koyup şöyle birazcık demlendirip ne yaşadım, neler gördüm, neler yaptım, ne tecrübeler edindimleri böyle birazcık dinlendireceğim kendimde. Birazcık demleyeceğim onları. Ondan sonra belki onlarla ilgili sizlerle videolarda elbette ki paylaşacağım. Düşündüklerimi, hissettiklerimi, gezip gördüklerimi, artık yiyip içtiklerim benim elbette. Gezip gördüklerimi anlatacağım sizlere de. Ama şu anda bugün buradayım. Haftalar haftalar sonrasında sizlerle birlikteyim. Son derece mutlu ve de heyecanlıyım. Heyecanımı mazur görünüz efendim lütfen diyorum ve de başlıyorum. Ama ne zaman? Az sonra. 18 Ağustos Pazartesi, 19 Ağustos Salı, 20 Ağustos Çarşamba küçülen ay. Göğsümüz, kaburgalarımız, akciğerlerimiz, karaciğerimiz, yemek borumuz, midemiz, safra kesemiz, pankreasımız hassaslaşacağı için bu organların bakım ve tedavilerine yönelik davranmakta fayda var efendim. Cerrahi operasyonlardan daha etkili sonuçların alınacağı bir dönemdeyiz. Fazla kilolardan kurtulmak için diyet ve spora başlamak için aydan tam destek aldığımız günler. Soğuk duş ve fırça masajı selülit için çok çok daha etkili olacaktır. Yüzünüze peeling yapmak için harika günlerdeyiz. Saçımızı boyamıyor, kestirmiyoruz. Epilasyon ağda yaptırmıyoruz. Manikür, pedikür için de yine hiç uygun günlerde değiliz. Nasır tedavisinden en olumlu sonuçların alınacağı günler. Küçülen ay döneminde ay sevgili çiftçiler ve işte tarımla uğraşanlar için birazcık mola verdiriyor bildiğiniz gibi. Bu nedenle çit taş döşemiyoruz. Bugünlerde bitkilerinize yapraktan sıvı gübre verebilirsiniz. Bunu sabahın erken saatlerinde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bitki ve ağaçları budamıyoruz. Bitkilerin sulanması, özellikle evde baktığımız saksılı bitkilerin sulanması için son derece ideal günlerdeyiz. Saksı tabağında biriken suyu dökmeyi unutmuyoruz elbette. Gerçi bu sıcaklarda unutacak bile olsanız herhalde şöyle birkaç saniye içinde buharlaşacaktır o su. Yapraklarından faydalandığımız bitkilerin ekim ve dikimleri için en ideal günler ama hasat için hiç uygun günlerde değiliz. Çimlerinizi biçecek olursanız daha yavaş ama sağlıklı olarak uzayacaklardır. Yer üstü zararlılarıyla organik yollarla mücadelede son derece etkili günler. Pestisit kullanmıyoruz, öyle değil mi arkadaşlar?
Bitkilerden çelik sürgün alırsanız daha hızlı şekilde kökleneceklerdir. Saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Ev ve mutfak işlerine bakalım. Bugünlerde turşu ve konserve yapımı için uygun günlerde değiliz. Ürünleriniz çok kısa sürede küflenebilir veya çürüyebilir. Aman dikkat, hem paranız hem de emeğinize yazık olmasın diyorum. Hatta öyle ki yani böyle bugünlerde hazırlamış olduğunuz konservelerin kapaklarını bile açmayın mümkünse deniyor. Yani benden söylemesi. Evde boya, badana, vernik gerektiren işler için de hiç uygun günler değil. Su tesisatıyla ilgili işlerden de mümkünse uzak durmakta fayda var. Ütü çok kısa sürede bitecektir ama yani bilmiyorum artık bu sıcakta ütü yapmak zorunda kalanlara gerçekten kolaylıklar diliyorum. Çamaşır yıkamakta çok az deterjanla çok daha temiz çamaşırlar sağlayacaktır. Deterjan çamaşırlarınızdan çok daha iyi çözünecektir. Evde ıslak toz almamaya, yerleri de mümkün olduğunca silmemeye gayret edin. Mobilya ve parkelerin zarar görmemesi açısından bu son derece önemli. Küf temizliğiyle hiç boşuna uğraşmayın diyorum. Süt ürünü kullanılarak yapılan tüm ürünler için yine hiç uygun günlerde değiliz. Mayalı hamur işleri de tam istediğiniz gibi olmayacaktır, dikkatinize. 21 Ağustos Perşembe, 22 Ağustos Cuma küçülen ay. Sırtımız, kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemimiz, kan basıncımız, midemiz, diyaframımız, batın bölgemiz ve saçlarımız hassas hale gelecekleri için bakım ve tedavilerine daha çok özen göstermeliyiz. Tansiyon hastalarının iki kat dikkatli olmaları gereken günler, kalp çarpıntısı, uykusuzluk yaşanması ihtimaline göre hareket etmek son derece önemli. Su tüketiminizi biraz arttırmanız gereken günlerdeyiz. Sabahın erken saatlerinde yapıyorum bu çekimi, o yüzden daha diye dudaklarım çalışmıyor, affola. Oruç ya da aralıklı oruçla vücudumuza biraz nefes aldırmak son derece mümkün. Selülit için soğuk duş, fırça masajı, siyah nokta ve sivilceler için peelingin etkili olacağı günler. Saçımızı boyamıyoruz ama güçlü ve gür saç isteyenlerin saçlarını mutlaka şöyle azıcık da olsa 1-2 santim bile olsa kestirmesi gereken günler. Epilasyon ve ağda için uygun günlerde değiliz. Nasır tedavisi için harika günler. Manikür, pedikür için yine uygun günlerdeyiz. Bahçe işlerinde çit taş döşemiyoruz. Meyveli bitki ve ağaçlarınızın gübrelemelerini yapabilirsiniz. Bahçe aleti temizliği çok kısa sürecek. Kirpas aletlerden çok daha kolay çözünecektir. Şifasından faydalandığınız bitkilerin toplanması ve kurutulması için yine harika günler. Yine meyveleri de kurutmak için son derece uygun günler. Meyve ağacı ve bitkilerinizde budama yapabilirsiniz. Çim ekmiyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Kök bitkilerinin ekimlerini yapabilirsiniz.
Bugünlerde ev ve mutfak işlerinde boya ve duvar kağıdı kaplamak dışında aklınıza gelen her ne iş varsa aydan tam destek gelen günler. Yorun kendinizi yorabildiğiniz kadar demeyeceğim elbette. Bırakın işler beklesin, siz keyfinize bakın. Çünkü neden senden sadece bir tane var. 23 Ağustos Cumartesi yeni ay yaşanacak. 24 Ağustos Pazar büyüyen ay başlıyor efendim. Şimdi metabolizmamız, sinir sistemimiz, sindirim sistemimiz, apandisimiz, pankreasımız, dalağımız, karın göbek bölgemiz ve bağırsaklarımıza 2 kat daha fazla özen göstermemiz gereken günler. Yani yediklerimize dikkat etmeli, hemoroide neden olabilecek şeylerden kaçınmalıyız. Yeni ay döneminde tohum ekmiyor, fidan dikmiyoruz. Çünkü bu dönemde ekilip dikilen bitkiler ya hastalanıyorlar ya da sağlıksız gelişim gösterip kötü ürünler veriyorlar. Hasat işlerinden de uzak durulması gereken günler. Aşılama ve budama da yapmıyoruz. Sadece ama sadece hasta bir ağacınız varsa budamanız sağlığına kavuşmasına yardımcı olabilir. Manikür, pedikür, epilasyon, ağda gibi uygulamalar için hiç uygun günlerde değiliz. Ev ve mutfak işleri için kesinlikle uygun olmayan günler. Yeni ay hayatında yeni başlangıçlar yapmak için uygun enerjiyi taşıdığı için kötü alışkanlıklardan kurtulmak için de sizleri destekleyecek, zorlukları çok daha kolay atlatmanıza yardımcı olacaktır. Bebeğinizi sütten kesmek için uygun dönemde değiliz. Özetle senden bir tane var kardeşim. Bırak işler beklesin. Sen sana hediye edilen günün keyfini sür, keyfini çıkar. Şöyle uzat ayaklarını kendine, işte artık hediyeler mi alırsın, bir şeyler mi hediye edersin? Bir şeyler hediye etmek, anlar bile kendinize hediye edebilirsiniz. Elinize bir kahvenizi alırsınız, güzel bir müzik açarsınız. Dediğim gibi burası aynı zamanda kendi hayatımdan da sizlere kesitler sunduğum, kendi yaşadığım şeyleri, kendi hayat tecrübelerimden yola çıkarak sizlerle paylaşmaya gayret ettiğim fikirlerim de var elbette. Size uyar uymaz orasını bilemem elbette ama ben tüm samimiyetimle sizleri bunlardan işte bilgilendirmeye, kendi edindiğim o tecrübeleri sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Ben bitkilerle ilgili bilgileri bile paylaşırken evimde bakmadığım hiçbir bitkiyi sizlere anlatmıyorum. Yani öyle benim kanalımı diyebilirim size. Yapay zekanın yerine koyabileceği herhangi bir bilgi yok. Orada da zaman içerisinde çok ciddi yanlış bilgiler toplanmaya başlayacak. Yapay zekanın da bir şekilde kafası mutlaka karışacak. Ama ben tecrübelerimden yola çıkarak Sizlerle bu paylaşımları yapıyorum elbette. O yüzden bizim burada sadece bildiğiniz gibi tek bir kanalız YouTube'da ay takvimini haftalık olarak paylaşan. O yüzden tam olarak doğru yerdesiniz diyorum sizlere. Evet, geldim, buradayım. Sağlığım yine el verecek olursa önümüzdeki haftada sizlerle birlikte burada yeniden daha az heyecanla herhalde birlikte olmaya devam edeceğim. Ay iyi ki geldim. Ya şükür kavuşturana, gerçekten o kadar mutluyum, o kadar tatlı ki sizlere kavuşmak. Çok çok mutluyum. Benimle berabersiniz, bizlere destek olmaya devam ediyorsunuz. Hadi şu abone sayısını da patlatalım. Bizleri paylaşın, bir şeyler yapın. Hadi siz biliyorsunuz ne yapacağınızı. Görüşürüz. Öptüm hepinizi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeşil kalmayı unutmayın. Yeşil, yeşil. Yeşil önemli. Yeşil çok önemli.